Elektrikli araçların temel bir sorunu var. Bu temel sorun biliyorsunuz işte voltaj yükselmesi ve düşmesi gibi durumlarda elektrikli araçlar genellikle ya gelen yüksek voltajdan ya da çok düşük akımdan kaynaklı olarak arızaya girebiliyorlar. Bunu önlemek mümkün. Nitekim bu önlendiği takdirde elektrikli araçlarla çok sınırsız bir şekilde kullanım imkanı ortaya çıkabiliyor. Uzun yıllar kullanabiliyoruz. Geçmişte yoktu. Geçmişte tabii bu tür sistemler çok fazla gelişkin değildi ama şimdi teknoloji o kadar ilerledi ki artık elektrikli araçlarınızın, aygıtlarınızın bozulabilmesi tamamen kullanım ömrüyle ilgili, işte yıllar sonra bozulabiliyor. Bu sektörde faaliyet gösteren bir iş insanı ile birlikteyiz. Kendisi Trimbox'ın CEO'su, aynı zamanda Elektrik Yangınları ve Hasarlarından Korunma Derneği, kısa adıyla ELYAK Başkanı Evren Yurttaş'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Evren Bey. Ne var ne yok, iyi misiniz?
Çok şükür.
Çok şükür.
Devam. <laughs>
Peki, bize biraz kendinizi anlatın lütfen. Kimdir Evren Yurttaş?
Elektronik mühendisiyim. Elektrikle ilgili biliyorsunuz tüm dünyada şebeke kaynaklı problemler garanti kapsamı dışında tutulur.
Tabii.
Yani bu Amerika'da, Japonya'da veya Çin'de farklı değildir.
Her yerde aynı.
Dünyanın en büyük markalarında da elektrikli elektronik üreticilerin markalarında da farklı değildir. Bunu dünyada bu durumu pozitif tarafta değiştirecek bir teknoloji ürettik başta.
Evet.
18. yılımız o anlamda. Bunu da dünyaya şu an anlatmaya çalışıyoruz aslında. Yani 4 kıtada, 6 ülkede fabrikalarımızı da açmaya hazırlanıyoruz. Ciddi bir eforla.
Türkiye'de şu anda var.
Var tabii. Türkiye'de 18. senemiz.
18 yıldır.
Evet.
Nerede fabrikanız ve Bursa'da.
Bursa'da.
Peki, güzel. Nerelere açılacaksınız?
Yani şu anda bu sayacağım ülkelerde zaten ofislerimiz var. Fabrikaları da açmaya hazırlanıyoruz. İnşallah yıl sonuna en az 2 tanesinin açılmış olmasını bekliyoruz. Amerika, İngiltere, Hollanda'da şirketimiz var ama Almanya'ya planlama yapacağız. O en sonlara doğru. Gariptir Senegal'de, tüm Afrika'yı orada. Yani Afrika'nın gelişmesine de bir söz verdik ve kapalı devre orada kurduğumuz fabrikanın tüm gelirini Afrika'da bırakacak.
Evet. Kapısı gibi, evet.
Yani okul, hastane, çünkü bu kapalı devre Afrika'da yıllık 1 milyar dolarlık da bir ciroya, ekonomiye dönüşebilecek bir hamle.
Ekonomi demek.
Arabistan'da onu Haziran'da inşallah açmayı planlıyoruz artık.
Suudi Arabistan.
Arabistan, evet, Riyad şu anda Ali Bey bildiğiniz şantiye alanı.
Öyleymiş.
Yani hani Umre'ye gidenler kıyaslamasınlar, Riyad bir dünya şehri şu anda ve
Evet, yani Mekke ile Medine ile değil, Cidde ile değil, Riyad'la.
hiç kıyaslamayın. Yani Riyad, ben dünyanın en ciddi, en gelişmiş ülkelerini, şehirlerini geziyorum ve aslında Türkiye'de çok durmuyorum. Riyad bildiğiniz dünya şehrine doğru gidiyor. Yakında öyle Dubai falan değil yani, New York'a doğru gidiyor yani, size söyleyeyim şey.
Oraya doğru gidiyor.
Riyad çok ilginç. Oradaki ortağımız çok sağlam. Gerçekten hem insani yönü hem de Şöyle yani biliyorsunuz dünyada her şey finans gücü ve network.
Yerel bir ortak. Evet.
Network tarafında da saraya çok yakın olduğu için de insani tarafı da çok yüksek olduğu için biz çok mutluyuz onunla da yürümekten. Türk ortaklarımız da, Arabistan'daki Türk ortaklarımız da çok değerli. Zaten bizi onlar tanıştırdı.
Evet.
Neresi kaldı? Rusya'da yaptırımların bitmesini bekliyoruz açıkçası.
Herhalde bitecek, öyle gözüküyor. Yani Amerikan başkanıyla, evet.
Yani bize gelen bilgi öyle. Rusça öğrendim bu arada.
Şaka yapıyorsunuz.
<laughs> Evet.
Yani oraya yatırım yapmak için Rusçayı öğrenmeye başladınız.
Şimdi Ali Bey şöyle, bir ülkeye gidiyorsunuz, insanlar konuşuyor. Arapça da öğreneceğim. İngilizcem zaten vardı.
Harika. Bravo.
Şu an Fransızcaya başladım. Gidiyorsunuz ve insanlar konuşuyor. Yani siz bağışlayın aptal gibi hissediyorsunuz kendinizi.
Tabii.
Böyle 40 yaşından sonra dil gibi bir hobi edindim diyelim. <laughs> Onu da Rusya tarafını da çok büyük görüyorum. Çünkü BRICS'in abisi biliyorsunuz.
Evet.
Yani dünyanın nüfus açısından %44'ünü bünyesinde barındıran, yeraltı ve yerüstü kaynaklarında da korkunç bir varlığa sahip bir topluluktan bahsediyoruz.
Tabii.
Biz biraz önce gördük burayı belki şirket olarak. O anlamda dil yatırımımızı da yaptık.
Vallahi vizyonunuz çok iyi, onu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Yani mesela gittiğiniz ülkelerin dilini öğrenmeye başlayarak aslında doğru bir yerden gidiyorsunuz. Şimdi siz ne üretiyorsunuz? Nerelerde kullanılıyor ve hangi yerlerde daha çok kullanılıyor? Hangi ülkelere satıyorsunuz? Türkiye'deki üretiminizin ne kadarı Türkiye'nin kendi ihtiyaçlarını karşılamaya yetiyor gibi böyle makro ve sayısal nümerik bilgiler.
Şimdi Ali Bey çok şaşıracaksınız aslında. Biraz buradan bahsetmek istiyorum. Dünyada ciddi bir boşluk var bu şebeke kaynaklı problem tarafında. Çünkü yönetmelikler de bunlara göre hazırlanmış.
Evet.
Bu söyleyeceğim, şaşıracaksınız dediğim şey Türkiye'nin aslında yönetmelik tarafında dünyanın en iyi olduğu yer. Şimdi Avrupa'da şöyle bir yönetmelik var. Siz elektrik dağıtım şirketleri var biliyorsunuz.
Evet.
Türkiye'de 21 dağıtım şirketi özelleştirildi. Dünyanın her yerinde dağıtım şirketleri olur. Bunlara özellikle Avrupa'da başlayan bir süreç der ki eğer Ali Bey'in evinde bir cihaz, fabrikasında, otelinde, hastanesinde bir cihaz yanarsa sen bunu karşılayacaksın der.
Evet.
Elektriği, dalgalı elektrik biliyorsunuz.
Karşılamak zorunda.
Düzgün vereceksin yani. Düzgün veremez de doğru bir yapıyla bu tedbirleri alacaksın der.
Tabii.
Yani gelişmiş ülkelerin tamamında böyledir. Türkiye bir şey daha söylüyor.
Ne diyor?
Türkiye diyor ki aşırı gerilim sönümleyici kullanırsanız sizi koruyacak, koruyamazsa ödeyeceğim diyor.
Evet.
İlgili dağıtım şirketi hasarı tazmin etmek zorunda.
Güzel. Çok daha ileri bir şey.
Şimdi 3 Aralık 2003 25305 sayılı elektrik iç tesisleri proje hazırlama yönetmeliği var. Burada aşırı
Dolayısıyla bütün binaların, bütün yapıların şeyinde varsınız.
tüm bila istisna.
Evet.
Yani biz 3 ana kalemde.
Sizin elinizin değmediği yapı yok gibi diyebilir miyiz yani?
Ayrıca tekne gemi diyebiliriz.
<laughs> Öyle mi?
Yani elektrik olan her yer diyebiliriz.
Ha, oralarda da var. Deniz araçlarında da var.
Evet. Yani aşırı gerilim sönümleyicinin uluslararası pazarı Biz burada patentliyiz, dünyada tek üreticiyiz. 500 milyar dolar ulaşılabilir bir pazar. Bu pazarın tamamını elbette alamayız.
Elbette.
Ama yıllık dünya genelinde söylüyorum. Gittiğimiz ülkelerde mutlaka yerel ortaklarla bu fabrikaları açıyoruz. 10 milyar dolar rahatlıkla yapabileceğimizi düşünüyoruz globalde. Amerika bu işin belki %95'i olacak ama üzülerek söylüyorum. Şu anlamda üzülerek söylüyorum. Korkunç bir pazar ve korkunç bir pazarlama yeteneğinden bahsediyoruz. Yani biliyorsunuz Avrupa'da açık hava pazarı gibidir.
Evet.
Ama az önce konuğunuzu dinledim.
Tabii.
Gerçekten aşırı yavaş hareket ediyor. Hasta adam diye nitelendirmek için çok erken. Fakat ciddi bir yavaşlama var ve şu ana kadar yaptıklarının ekmeğini yiyor aslında. Böyle bakarsanız.
Doğru.
Bizim Hollanda'da bir şirketimiz var.
Tabii.
İşte Almanya'ya kaydıracağız şalt sektörü. Orada daha güçlü olduğu için, yani Made in Germany yazdığınız bir malzeme şalt tarafında, yani sigorta, şalter gibi yerlerde çok daha hızlı müşteri bulabiliyor çünkü dünyada. Ama şalt markası oluşturmak da kolay bir iş değil takdir edersiniz ki.
Evet.
Yani bir yenilik yapmanız lazım. Bizim şimdi bu alanda 3 ana kategoride 1000'e yakın çeşitli üretimimiz var.
Şöyle bir tek tek sayalım.
Bir tanesi Surge Protect Devices dediğimiz parafudurlar. Yani bunu dünyanın en büyük markaları. Belki isim zikretmemde sorun olabilir ama yani Siemens, ABB, Legrand gibi, Schneider gibi markaları üretir.
Yok, söyleyin yani. Schneider falan filan. Evet.
En küçüğünün cirosu 35-40 milyar dolar seviyelerindedir bunların. Yani Siemens zaten başka bir yerde.
Tabii.
Onun dışında, parafudurun dışında biz burada dünyanın en büyük parafudur üreticilerinden biriyiz Türkiye'de.
Evet.
Ama bu alan bizim özel olduğumuz bir alan değil. Yani bu alan zaten vardı. Biz pazara gitmek için ürettik.
Vardı. Evet, bravo.
Ama şu an Türkiye'nin yaklaşık yarısı pazarına hakimiz. Kamuda
Sizin dışınızda pazarı yabancı mı domine ediyor? Başka kim var?
tabii ki, tabii ki.
Yabancı var.
Yerli tek üreticiyiz.
Yani Philips, Schneider falan.
Philips yok ama Schneider, işte yani Obo, Phoenix gibi dünya devleri var burada.
Schneider. Bunlar yönetiyor.
Kamuda neredeyse tek markayız. Yani biz bu alanda çok güçlüyüz. Ama burası bizim çok koşmak istediğimiz bir alan değil çünkü teknolojinin eksikleri var.
Evet.
Aşırı gerilim sönümleyici işte bu eksikleri tamamlayan bir teknoloji. Burada dünyada tekiz.
Dünyada tek.
Dünyada tek.
O zaman tartışmasız bir şirketsiniz ve yani global arenada sizin elinize su dökecek şirket yok.
Ali Bey şöyle, 2027'de Amerika'daki fabrikamızın Nasdaq Teknoloji Borsası'na açılmasını ve 2030'da 100 milyar dolar değere gelebileceğini tahmin ediyorum.
Nasdaq'ı açmayı düşünüyorsun.
Tabii ki.
Bravo.
Yani ama Türkiye'de değil.
Tabii.
Yani orada biliyorsunuz Türk borsamızda biraz daha operasyonlara açık hale gelebiliyorsunuz.
Evet.
Daha düşük paralarla. Ama Nasdaq'a kimsenin gücü yetmiyor. <laughs> Orası.
Evet, öyle.
Bir de pazarlama tarafında ve reklam tarafında orası daha başka bir yer. Yani bu anlamda biliyorsunuz dünyada artık Nvidia'nın açıldıktan sonra nereye zıpladığını gördünüz. Yani Apple daha nereye gidecek?
Tabii.
Veya işte Microsoft daha nereye gidecek? Yeni hikayeler arıyorlar. Bizim hikayemizin Aşırı gerilim sönümleyici tarafı 500 milyar dolarlık bir global pazar. Bir de elektrikli araçlar dediniz ya, ben elektrikli otomobillerden bahsettiğinizi sandım. Dünyada bir açıklığı gideren bir teknoloji daha bulduk. Bu da bir icat.
Nedir o?
Evet, bu da evet.
Onun da patenti size ait. Evet.
Ali Bey, burası nötr toprak, elektrikte 3 faz nötr toprak var.
Evet.
3 fazı duydunuz, faz nötrü duydunuz.
Tabii.
Yani 220 volt, 380 volt diye.
Evet.
Ama nötr toprağı ilk defa duyacaksınız. Nötrle toprak arasında bir gerilim var. Evinizde kullandığınız kombi var ya, 0.4 voltun üstünde garanti kapsamı dışında.
Evet. 0.4.
Evet, buradaki server var ya, 1 voltun veya 0.8 voltun üzerine çıksın, dataya atlıyor, veri iletimi yavaşlıyor.
Evet. Yakabilir.
Veri iletimi yavaşlıyor. Yani uluslararası alanda IBM müşterimizdir mesela.
Evet.
Elektrikli otomobil, yani Tesla'nın, TOGG'un, Porsche'nin eğer home charger'larda nötrle toprak arası 1 voltun üstüne geçerse araca şarjı kesiyor Ali Bey.
BYD'nin.
Yani elektrikli otomobiliniz var, şarja taktınız, sabah uyandınız şarj yok.
Çok enteresan. Evet.
Bu home charger'ların bir özelliği ama nötrle toprağın regüle edilmesi de dünyada sadece bizim ürettiğimiz bir teknoloji.
Şarj ettiğini zannediyorsunuz. Evet.
Laboratuvar cihazlarından Ali Beyciğim ses ve görüntüdeki parazitlere kadar, özellikle yayın hayatında çok değerlidir biliyorsunuz.
Evet, evet.
Yaklaşık 1.5 trilyon dolar ulaşılabilir pazar.
Müthiş.
Burası başka bir hikaye. Burada da burası çok eski değil, yani 11. yılımız. TRIMBOX aşırı artık jenerik oldu, tıraş bıçağına jilet deniliyor.
Onun gibi, evet. Selpak gibi.
Evet, TRIMBOX biraz öyle oldu.
Evet.
<laughs> Ağzımız aslında marka ama aşırı gerilim sönümleyiciye TRIMBOX diyoruz biz. 18. senemiz orada. Orası yönetmelikler tarafında da çok ciddi bir... Bakın mesela daldan dala atlamayayım ama çok önemli bir veri daha sunacağım. Burası da çok şaşırtacak, teknik arkadaşlarımız onaylayacaklardır. Yangın ihbar sistemleri vardır. Burada da var. Sprinkler var. Yani bir yangın hadisesini algılayacak ısı veya dumanı ve buradaki olaya müdahale edecek veya haber verecek, çık buradan diye.
Evet. Tabii. Evet.
Nötrle toprak arası 1 voltun üzerinde yangın ihbar sistemi off olabilir.
Müthiş.
Böyle bir şey benim işte bu 11. sene sahadan biz de öğreniyoruz ya. Türkiye'de çok büyük bir otel sisteminde öğrendik bunu. Biz de çünkü orası çok geniş bir alan. Bir otel bu veriyi bize verdi ve teyit ettik. İlginç bir şey. Yangın ihbar sisteminiz yanarsa neyi haber alacaksınız? Yani zaten yanmasın da yangın ihbar sisteminiz yıldırım dahil aşırı gerilim sönümleyici onu koruyor.
Değil mi? Tabii.
Fakat nötrle toprak arasındaki regülasyonu sağlayan tek teknoloji üretiyoruz yine.
Evet.
Orası da başka bir dünya.
Dolayısıyla sistemin güvencesi haline geliyor.
Bir de ben şeyi eklemek istiyorum müsaade ederseniz. Mesela yine bir otel yangınıyla gündeme geldik biliyorsunuz.
Evet.
Kasım 2016'da bir facia yaşanmıştı. Hatırlar mısınız? Adana Aladağ'da bir yurt faciası.
Doğru, evet. Bir yurt yandı, evet.
Sayaç değişiminden yaklaşık 10 saat sonra başlayan bir yangın.
Ve ben elektrik dağıtım şirketleri dahil, elektrik mühendisleri odaları dahil 5000'i aşkın kişiyle yüz yüze seminerler, konuşmalar yaptım. Meclis Araştırma Komisyonu kuruldu konuyla ilgili. Bu yangın neden çıktı?
Evet. Neden?
Raporda bile bizim bu yangının sebebini belirleyebilecek teknolojimiz yok yazıyordu. Ali Bey, nötr koparsa, 3 fazlı dengesiz bir yükte, mesela burada faz nötr nötr koparsa elektrik olmaz.
Tabii.
Belki Twitter'a falan yazacaklar. Adam yalan söylüyor falan diye. Tamam, tek fazla nötr koparsa elektrik olmaz.
Evet.
Çünkü dönüşü tamamlayamayacak.
Tabii.
Ama binadan koparsa fazla nötrün 3 faz ya, bir tanesi 110 voltlara düşüyor.
Evet.
Diğer ikisi 280, 300, 400 voltlara çıkabiliyor. O 400 volta çıkan belki 100 saat sonra eş zamanlı tüm alanlardan yangını başlatıyor. Şimdi algıda seçicilik olduğu için biz de belki bu anlamda bilinç olduğu için binaya girerken nereden kaçabileceğimize bakarız. Neden? Yani bu bir Allah göstermesin ama bu bir gerçeklik sonuçta.
Tabii, tabii.
Kaçış yönleri ve yangın merdivenleri aksi yönlerde açılır. Yani yangın burada çıkıyorsa bu tarafa kaçmanız için.
Tabii, doğru.
Peki orada da çıkıyorsa?
Ya.
Bu bu kadar tehlikelidir. Elektrik yangınları bina dışı yangınlarını saymazsanız, yapı yangınlarını yani bir ormanı vesaireyi saymazsanız %78'lere varır.
En tehlikeli.
Korkunç bir orandır. Neredeyse tek sebeptir.
Çok iyi. Peki vaktimiz bitti ama bir şey soracağım. Şirketi böyle ileride satmak ya da yabancılar gelip kapınıza kuyruk olduğu zaman vermek istiyor musunuz? Var mı böyle bir niyetiniz?
Türkiye'yi vermiyoruz. Geliyorlar.
Türkiye, yani Türkiye piyasasını koruyacaksınız.
Türkiye, Türkiye'de kalsın.
Ama yabancı
Katma değer Türkiye'de kalsın. Zaten diğer ülkelerdeki tüm şirketlerimiz ortaklı. Yani uluslararası.
Senegal'deki Senegallilerle, Rusya'daki Ruslarla ortak olacak.
Tabii, tabii, tabii. Mutlaka yerel ortak. Evet. Rusya'daki ortaklarımız da çok güçlü. Selam olsun. <laughs> Yani henüz yapıyı başlatmadık ama yaptırımları bekliyoruz. Kimse de yaftalanmasın diye de.
Tabii. Yani <laughs> kutluyorum sizi. Çok önemli bir işe imza atmışsınız.
Çok teşekkür ederim.
Yani hakikaten gurur verici bir işe ve sektöre girmişsiniz.
Çok sağ olun.
Evren Yurttaş'la konuştuk. Kendisi Trimbox'ın CEO'su aynı zamanda elektrik yangınları ve...
Bir projeden daha bahsedebilir miyim? Bir dakika.
Buyurun, tamam, bir iki dakikada.
81 il, 922 ilçede, o arkadaşlarım da belki bunu duymak isteyeceklerdir. 1003 elektrik, elektronik, şimdi makine ve endüstri de girmeye başladığı için çok derin bir işsizlik var. Yeni başlayan arkadaşlarımıza, yani çocuklar diyecektim, benim kardeşlerim olduğu için artık. Ben de yaşadım onu bu arada.
Evet.
İşsizlikten holding olmuş birisiyim ben. İş tecrübesi ve İngilizce soruyorlar. Şu gerçekliği kabul edelim. Hiçbir yeni mezun, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Boğaziçi dahil, ana dili gibi İngilizce konuşamaz.
Doğru.
Uluslararası bir şey yapması lazım.
Tabii.
Bu çocuk nerede iş imkanı sağlayacak? Biz bu projeyi başlattık. LinkedIn'de ciddi bir şey aldık. 2000'in üzerinde başvuru aldık. Bu konuda da onlara destek olacağız. Sizlerin de desteklerini bekliyoruz. Çünkü bu arkadaşlarımız tecrübe kazanırsa 1003 mühendis uzay mekiği yapar Ali Bey.
Mesela.
Ben böyle inanıyorum.
Tabii. Tebrik ederim. Çok teşekkürler. Evet, Evren Yurttaş'la konuştuk. Böylece ana haberin sonuna geldik. Birazdan son seansta tekrar karşınızda.